Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, mor telgraf da deniliyor. E, bir kabaca tabiri daha var, yani ismi, affedersiniz, eşek kulağı da deniliyor. Arsız bir bitkimiz. Bugün arkadaşlar e, onun üretimine, çoğaltımına nasıl yapılıyor onu çekeceğiz sizlerle beraber. Umarım keyifli bir, bir video olur. E, videomuza geçmeden önce e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Selam vermek için bile mutlaka e, yorum yazmanızı da bekliyorum mutlaka. Kanalıma başkalarına da önerirseniz çok mutlu olurum. Çünkü biliyorsunuz kanalımız çok küçük daha. Sizler sayesinde, siz değerli takipçilerim, siz değerli sevenlerim sayesinde büyüyeceğim. Arkadaşlar videomuza geçelim. Arkadaşlar ben belki böyle tam bir hafta öncesi e, bu mor telgrafımızı budamıştım. Nasıl budamıştım? Yani bu taraflarından böyle sarkıyordu baya baya. Dedim ben de Rahmi bunu budam, budamalısın dedim. Kendine gelsin. Hatta neden buda, budadım arkadaşlar? Yani neye güvenerek budadım? Çünkü bakın şu dip taraflarında bir sürü çıkan filizler var. Bir sürü çıkan kardeşleri var. O yüzden e, onlara güvenerek şu taraflarından budadım ve bunlar da daha yeni yeni sürgün verdi. O yüzden bunları da ellemiyorum. Yani bunlar büyürken bunlar şöyle yerde sallanacak diyebilirim. Ve budamış olduklarımı da göstereyim. Kameramı ben bir netleştireyim. Net mi? Aynen net. Ee, şöyle geçelim. Alttaki terakota saksılardan. Yani terakota yani toprak saksının e, su kabı. Böyle arkadaşlar eski bir tane çaydanlık vardı. Yani cam demlik diyeyim. Onların içinde e, suda beklettim. Yani suda da çok çabuk bir şekilde kök atabilen bir e, bitkimiz. Arsız demelerinin bir, bir sebebi de o galiba. Belli belli ölçülerle arkadaşlar aldım. Şöyle sizlere bir tanesini göstermek istiyorum. Netleştirdik. Bakın arkadaşlar tam da şöyle ne taraflarından tam olarak e, kök atıyorlar arkadaşlar. Bakın. Dikkatli bir şekilde göstereceğim. İyi izlersiniz, anlarsınız. E, şöyle netleştirelim yine kameramızı. Bakın şöyle bomboş olan saplardan değil de yaprak boğumlarından, yaprak eklemlerinden kök atıyor arkadaşlar. Farkındaysanız bakın yaprak, yaprak ekiminden e, atmış kök. Hepsi öyle. Yani şu bomboş olan şu saptan değil de yaprakların arasındaki o boğumlardan kök atıyor. Güzel güzel de çiçek açıyor arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar e, onun onu toprağa geçireceğiz. Üret, üreteceğiz yani daha doğrusu. Çok bir toprak seçmiyor arkadaşlar. Yani bahçe toprağı da olabilir. Normal hazır topraklarda da güzel yetişir. Bahçe toprağında da güzel yetişir. Arsız demelerin bir, bir sebebi de o bir yandan da. Bu büyük olan annemizi şöyle şuraya asalım. E, nemli bir toprak yaptım arkadaşlar. Yani e, yüzde kırk beş oranında bahçe toprağı var diyelim. Diyebilirim. Geri kalanını da normal zaten özel topraklardan torf, termite bu sefer az koydum. Biraz taş var içinde. Ve bir de arkadaşlar yani dolu dolu belki şöyle üç kürek dolusu mal samrası, hayvan gübresi attım arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde büyüsün diye. Arsız olabilir ama ben çok seviyorum. Daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Yani arsız olan bir bitki bile olsa en güzel bir şekilde en özene bezene büyütmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Gösterelim dikecek olduğum saksı, yani şurada suda köklendirmiş olduğum e, mor telgraflarımı e, şu saksıda e, şu saksıya geçireceğim. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere drenaj delik, yani drenaj deliğini göstermek istedim sizlere. Şöyle arkadaşlar altına bir tane daha tabak koyalım. Çünkü drenaj deliği bayağı büyük olduğundan topraklar alttan dökülecektir mutlaka, muhtemelen. Kameram iyi gözüküyordur umarım. Birazcık netleştirdik. Bulanık çıkmasını istemiyorum çünkü. Elimden gelebildiğince hızlı konuşup da hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Uzun video e, istemiyorum veya sevmiyorum. Mesela ben kendim de mutlaka video izliyorum. E, bitki videoları. E, böyle ablalarıma, abilerime destek olmak için bir yandan da. Bir yandan da bilgime bilgi katmak için. Ama çoğunlukla zaten biliyorum bildiğim kadar ya. Bu, bu zamanlara kadar gelebildim ama bir yandan da destek olabilmek için. Benim destek vermiş olduğum abilerim, ablalarım da bana destek veriyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsini çok seviyorum. Bir yandan da yani benim ilgi alanlarımla da uğraşıyorlar. Yani oğlan çocukları, erkekler, erkeklerin böyle bitki videoları çektiğini görmüyorum ama mutlaka aralarında var. Abone olmuş olduğum, destek vermiş olduğum abiler, abilerim var. Kendi yaşıtlarım var ama nadir. Zaten benim kendi yaşıtlarımdan da çok öyle bitkilere, el işlerine veya yemek yemeklere ilgisi olan e, çocukları görmüyorum. Artık neslimiz tükeniyor. Son nesiller sizlerdiniz yani böyle yirmili değil de otuzlu kırklı yaşlarındaki büyüklerimiz.
Bizler Z kuşağıyız. Z kuşakları artık nasıl desem ümit yok diyeyim arkadaşlar. Kameramı netleştirdim. Evet. Bir tane <laughs> sulu boya fırçası vardı arkadaşlar. Onun sayesinde şöyle batırarak dikeceğim. Sizlerle beraber. Hmm, şu tarafını alalım. Çünkü artık ölü bir yaprak. Komposto nasıl hazırlanır? Yani komposto değil de bitki gübresi nasıl hazırlanır diye bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Onu da izlerseniz. O koparmış olduğum yaprakları e, onun için atıyorum arkadaşlar. E, onların için atıyorum. Böyle bir kutuda muhafaza ediyorum. Şuradan keselim. Çünkü şurayı da aldığımız için bu biraz oyalayacaktır. Mutlaka oyalayacak ya da durun ya. Köklerinin zarar görmesini de istemiyorum. Azıcık dike, bunları şöyle indirelim. Aza indirelim. Evet. Böylesi daha makbul. Şimdi sadece şöyle oturtturmaya çalışalım arkadaşlar. Köklerinin zarar görmesini istemiyorum. Bir tane yemek kaşığı alayım ben şöyle. Malzemelerimiz mutlaka dezen, dezenfektanlı ve temiz olması lazım arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum mutlaka. Bu arkadaşımız kök atmamış. Atmamışsa onu bir köşeye koyalım. Ama arkadaşlar şimdi illa suda köklendirecek, köklendireceksiniz diye bir kanun yok. Ee, normal toprağa da batırdığınızda da dikebilirsiniz. Ben bir yandan da yani suda da köklenebiliyor diye göstermek istedim. Onun için de çiçekleri de var arkadaşlar açan. Çiçek saplarını kesebilirsiniz, kopartabilirsiniz. Tabi onlar sizin kendi özel kararınıza bağlı. Bu da güzel kök atmış diyebilirim. Yani güzel değil de yani üç bölümünden de üç boğumundan da arkadaşlar kök atmış bulunmakta. Şöyle netleştirelim. Şöyle. Bunlar emin olun arkadaşlar birkaç ay sonra tekrardan e, az önceki göstermiş olduğum saksıdaki gibi kocaman kocaman olacaklardır. Güzel olan bir iki tanesini de e, şey yapacağım. Bir pet bardakta tutacağım.
İlla arkadaşlar yani tepesindeki şu, size göstereyim. Yani şu illa tepesindeki filizin olması önemli değil. İlla şu tepesindeki filizin olması önemli değil. Mesela şöyle de göstereyim sizlere. Mesela arkadaşlar bunun tepesi yok. Ne olmuş? Upuzun bir e, dalı olduğundan iki üç parçaya bölmüşümdür ve tepesine filizi yoktur. Yok diye e, büyüyece, büyümeyeceğini düşünmeyin. Şöyle bakın. E, şu taraflarından, şu yaprak aralarından mutlaka e, filiz verecektir. Görüyorsunuz. Bakın hatta vermiş. Şu taraftan. Şu taraf arkadaşlar yaprak aralarından da filiz veriyor. Bu kök atmamış, bunu koymayacağım. Yani kök atmamış diye e, suda bekletmeyeceğim arkadaşlar. Onları başka türlü dikeceğim. Toprakta dikeceğim. Bir pet bardağın içinde. Bu güzelmiş mesela. Bunu özellikle bir pet bardakta kendi gözetimin altında tutacağım. Bu olur. Şu, şunu seçiyorum. Şunu, şunu da dikelim. Sizlerin arasına daha yeni katıldım arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden diyorum yani kanalımı başkalarına da önerirseniz çok mutlu olurum diye. Kök atmamış mesela arkadaşlar ama ben yine de sizler için dikeyim. Mutlaka kök atacak. Ama diktikten sonra e, ben belki bir hafta olabilir. Unutmazsam bir hafta e, süresi olacak. Güneşe koymayacağım arkadaşlar. Yani kök attığına veya tuttuğuna emin olduktan sonra ancak güneşe koyacağım. Bunu pet bardakta üretebilirim. Bazılarını özel olarak şey yapacağım. Yani bunu mesela arkadaşlar ben kendime dikiyorum. O pet bardaklarındakileri de başka arkadaşlarıma hediye edeceğim. Ee, bunu da alsak mı acaba? Bunu da dikelim. Ya da dikmeyelim ya, boş ver. <laughs> Bazen kararsızlığa düşebiliyorum. Evet, bu suyumuzu alalım bir köşeye. Kameramızı netleştirelim. Şimdi geri kalan kısmı dikim aşaması. Ben bir ellerimi kuru-, kurulayım arkadaşlar. Çünkü ıslak olduğu için toprak da elime yapışmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ellerimi kuruladım. Şimdi de yavaş bir şekilde köklerine zarar vermeden dikimini gerçekleştireceğiz.
Bu arkadaşlar mor telgraf, e, sarkaç türlerinden. E, böyle mor telgrafın sarkaç olmayıp da böyle ağaç formunu alan çeşidi de var. Yeşil telgraf da var. Size böyle pirinç suyu, pirinç suyundan çiçek coşturma videosunda görürsünüz. O da öyle. O da aslında böyle arsız türlerimizden. Arsız demesek de olur aslında. Güzel yani büyümeyi, gelişmeyi, çok çabuk büyümeyi seven bir bitkimiz hepsi böyle anlatmış olduklarım. Sonra bir de özel türlerinden Prenses Telgraf da var. Böyle bunların da mesela arkadaşlar yaprakları tüylü tüylü ama onun daha da bir tüylü böyle dalları, gövdesi, sağa solu hep böyle gö-, e, tüylü tüylü. İstiyorsanız arkadaşlar bitkinin gücü çiçeğine gitmesin, e, diye istiyorsanız, e, makasla kesebilirsiniz çiçek saplarını. Ben de kesmeyi düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar bastırarak biraz daha alalım. Bir kürek daha yeter herhalde. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Her bir aboneniz, her bir yorumunuz beni o kadar çok ama o kadar çok mutlu ediyor ki gerçekten de kelimeler kifayetsiz kalır. Şöyle dikimini gerçekleştirdik. Umarım bitkilerimiz güzel bir şekilde büyür. Evet. Arkadaşlar aslında bu da sukulent türü mü? Yok ya, sukulent türü değil. Ee, bunu arkadaşlar direktmen su verebilirsiniz. Çünkü direktmen su vermezseniz böyle bir bayılacak. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim. Ee, her bir bitkimiz dikildikten sonra mutlaka böyle yapraklarını bir e, indirecek, böyle bir bayılacak. Mutlaka olur. Çünkü o neden? E, başka bir saksıya geçtiği için ve bir de kök budaması da yaptıysak adaptasyon sorunu yaşayacaktır ilk başlarda. Ondan sonra kendini alıştıracaktır ve daha güzel bir şekilde büyüyecektir. Emin olabilirsiniz. Yani benim çiçeğim kuruyor diye sakın düşünmeyin ama beni dinlersiniz veya benim dediklerimi yaparsanız daha iyi bir sonuç alırsınız. Ben arkadaşlar bunun sulamasını falan yaptıktan sonra bir hafta veya e, bir iki gün güneşte tutmayacağım. Gölge bir taraf alacağım. Çünkü neden? Bir adapte olsun diye, bir de kök atabilsin saksısına bir an önce diyor. Ondan sonradan böyle yavaş yavaş ilk önce sabah güneşlerini, ondan sonra akşam güneşlerini ve ondan sonra da öğlen güneşlerini göstereceğim ve ondan sonra da tüm gün boyunca gözükecek.
E, güneş vitamini hiç alamazsa e, telgraflarımız böyle yapraklarını az az verir, seyrek seyrek verir ve e, dalları çok olur. Çirkin bir görünüme de sağlayabilir. Ama böyle katman katman her bir katmanında bir yaprak olursa gerçekten de güzel olur. Sulamasını gerçekleştirmeyeceğim ben arkadaşlar. Şöyle bir videomu ben bir keseyim. Etrafı bir toplayayım. Evet arkadaşlar, şöyle topladık. Böyle arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar oldu. Genellikle on beş dakika falan sürüyor. O bile aslında uzun da, yani on beş dakika bile benim için uzun bir e, dakika zaman ama aklımdaki ve bildiklerim, bilgileri size aktarmak için e, uzun oluyor maalesef. Bildiğim bilgileri sizlere aktarmak için. Şimdi sadece bir saksısını değiştirmek de var ama saksısını değiştirirken bir yandan da bildiğim ve e, deyimlenmiş olduğum, deneyimlediğim bilgileri e, sizlere de aktardığımda esas işte video öyle olur diyorum. Ve şimdi şöyle videomu kaldırıyorum havaya. Antalya'da akşam oldu artık arkadaşlar. Hafta sonları çekmeye çalışıyorum arkadaşlar videomu. Malum okullar açıldı. Liseye de gidiyorum yani. Derslerim de çok yoğun. Neyse arkadaşlar, boş verelim okulu. Ee, çiçeklerimizi böyle diktik arkadaşlar. Ee, ama ondan sonra da şöyle yine sardunyam var. Sardunyamı göstereyim. Arkadaşlar ya, görüyor musunuz? Maşallah ya. İşte Allah'ımızın, yüce Rabbimin e, kudreti, görüyor musunuz gücünü? Ne kadar güzel güzel çiçekler açıyor. Maşallah maşallah. Sardunyam. Arkadaşlar e, bir gün de böyle sardunya hakkında e, detaylı bir bilgi vereceğim. Video çekeceğim. E, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Videomu beğenirseniz, e, abone olursanız da çok mutlu olurum. E, beğeni atarsanız da çok mutlu olurum. Bekliyorum mutlaka. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Selam vermek için bile e, yine de yazın. Çünkü yani çok istiyorum ya. Şimdi e, nasıl söylesem size, videoyu atıyorum. Bir iki tane beğeni var. Yorum hiç yok zaten. Öyle öyle olmasını hiç istemiyorum arkadaşlar. Yani kaç tane e, abone varsa o kadar da yorumun da olmasını mutlaka istiyorum. O biraz zor ama neyse. Antalya'dan kucak dolu sevgiler, saygılar yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.